Merhaba arkadaşlar, Mayıs ayında yine en uygun fiyatlı VOK tavsiye sistemleri oluşturmaya çalışıyoruz. Geçen hafta VOK Spring tavsiye sistem sizlerleydi. Şimdi de VOK Spring 2 tavsiye sistemle birlikteyiz. VOK Spring 2 tavsiye sistemin fiyatı 26.999 TL ve 100 adet de stoğa sahip, onu söyleyelim. Şimdi vakit kaybetmeden sistemi bize gönderdiğinden dolayı İtopya'ya teşekkür edelim ve hemen sistemin parçalarına şöyle kısaca bir bakıp sistemin oyunlarda neler yapabildiğine yoğunlaşalım. İşlemcimiz AM4 soketin asker işlemcisi R5 5600, bilmeyenler için kısaca bahsedelim. İşlemci 6 çekirdek 12 iş parçacığına sahip. Giriş orta seviye sistemlerde güzel işler başaran bir işlemci. Uzun süredir de piyasada ve düşük bütçeli sistem toplayan herkesin de adeta kurtarıcısı oldu bu işlemci. Giriş orta seviye VOK Spring 2 tavsiye sistemimizde de kendisi yerini aldı. Sistemde stok soğutucu var ama isterseniz seçeneklerden farklı soğutuculara da bakarsınız. NZXT'nin falan da soğutucuları bu sistemde olacak. İsteyenler o soğutucularda da değişim yaparlar. Gelelim anakartımıza. Hep söylediğim gibi giriş seviye sistemlerde anakartta giriş seviye olmak zorunda. Biz de AM4 soketin güncel giriş seviye anakartlarından Asus A520MR anakartı kullandık bu sistemde. Peki bu anakart giriş seviye olmasına rağmen bize ne sunuyor? M.2 SSD desteği, 4 tanesi daha hızlı USB 5 GB bölü saniye portu olan toplam 6 adet USB portu, kasa ön paneli için USB 5 GB bölü saniye başlığı ve bu sınıftaki anakartlara göre ses kalitesi iddiası var. Bütçeniz daha fazlaysa siteden B550 Yonga setli anakartlara da bakarsınız. Ama tak çalıştır oyun oyna sistemlerde iş görebilecek bir anakart olduğunun da altını çizmiş olalım. Sırada bellekler var. Geçen sistemde olduğu gibi yine Lexar marka Thor model RAM'leri kullandık. 2x8 toplam 16 GB 3200 MHz CL16 DDR4 RAM'ler bu kez siyah renge sahipler. Sistemi sipariş verirken çok düşük bir farkla 3600 MHz CL18 RAM'lere de geçiş yapabilirsiniz belki. Fiyatlara mutlaka bakın. Bazen o şekilde güzel denk gelebiliyor. 3600 MHz RAM'le arada fark azsa 3600 MHz olarak sipariş verirsiniz, çok daha iyi olur. Ve sistemin oyun performansını belirleyecek en önemli bileşende sıra Asus Dual RTX 4060 Ti OC 8 GB ekran kartının Dual isminden de anlaşılacağı gibi çift fanlı soğutma sistemi var. Ayrıca fabrika çıkışlı hız aşırtılmış model. Fanlar eksen teknolojisine sahipler. Böylece daha iyi hava akışı ve daha sessiz çalışma hedeflenmiş. Ve fanlarım dönmüyor diyen arkadaşlar için her zaman söylediğimiz 0 desibel teknolojisi yine bu kartta yerini almış. Kart yük altında değilken fanlar da boş yere dönmüyorlar. Bu soru çok geldiği için tavsiye sistemlerimizde sürekli uyarısını yapmak istiyorum. Termal petlerle desteklenen kartın soğutma sisteminde heatsink yine PCB'den daha büyük bir boyuta sahip. 160 Watt TDP'ye sahip bir kart için tabi soğutma sistemi aslında gayet yeterli. Birazdan test sonuçlarında sıcaklık değerlerini de canlı şekilde göreceksiniz.
Bir adet HDMI 2.1A ve 3 adet DisplayPort 1.4A görüntü çıkışı bulunan kartın kasaya montaj işlemini de ben göstermek istiyorum. Kargoda herhangi bir sıkıntı gelmemesi adına ekran kartı size montajsız şekilde gelecek. Önce kartın güç girişinin bağlantısını yapın. Kasa içinde boş bırakılan 8 pin güç kablosunu göreceksiniz. Sonra kartı PCI slotun üstüne denk getirin ve hafifçe yuvasına bastırın. Son olarak da kasaya vidalama işlemini yapın. İşte hepsi bu kadar basit. Artık tek yapmanız gereken sistemi fişe takmak ve oyunların tadını çıkartmak. Depolama olaraksa yine geçmiş sistemde olduğu gibi RAM'lerle aynı marka olan Lexar'ın 1 TB NM610 Pro Gen 3 M.2 SSD'sini kullandık. Bu M.2 SSD'nin 3300 MB okuma ve 2600 MB'de yazma hızı var. 500 GB alan darlığı belası bu sistemde de yok. Ben elimden geldiği kadar 1 TB ile sistemleri yapmaya çalışıyorum. 1 TB alanla çok rahat edersiniz. Hız olarak da iyi bir miktar diyebiliriz. Anakartınız tabi PCI 3 M.2 SSD desteklediği için bu sistemde kullanmak için boş yere PCI 4 M.2 SSD ile değişim yapmanıza gerek yok. O da çünkü PCI 3 hızında çalışacak. Ama geleceğe dönük olarak almak istiyorsanız orası elbette başka. Seçeneklerde tabii bunlara bakarsınız. Eğer daha uygun fiyatlı bir M.2 SSD görürseniz onunla da değişim yaparsınız. Kasa ve güç kaynağımıza gelelim. Sistemde oldukça güzel bir kasa ve güç kaynağı var. Bitfenix Cube Premium 600 Watt 80 Plus temperli camlı FRGB kasa sisteme ev sahipliği yaptı. Ön tarafı da cam yapıya sahip kasa 4 adet fanla geliyor ve içi bayağı geniş. Alışılmış kasalara göre marjinal bir yapıda ve bence Bitfenix'in bu sınıfta sunduğu güzel ürünlerden biri. Üst kısma 360 mm radyatör takabiliyorsunuz, 434 mm uzunluğunda ekran kartı takabiliyorsunuz ve 17 santimde kule tipi soğutucu desteği var. Güç kaynağı ise 80 Plus sertifikasına sahip ve vaat ettiği 600 Watt gücü 12 volt kanalından tamamen kayıpsız şekilde verebiliyor. 12 volt kanalından 49.5 amper güç verebiliyor ve bu da gerçek bir 600 Watt güç kaynağına sahip olmanız anlamına gelmekte. RTX 4060 Ti gibi ortalama TDP'ye sahip kartlar için fazlasıyla yeterli bir güç kaynağı diyebiliriz kendisi için. Evet, şimdi sistemin oyun performansında sıra. Sistemi 1080p çözünürlükte test ettik çünkü 8 GB VRAM 1080p için daha uygun. Tabii gönül isterdi ki bu fiyata 16 GB ekran kartı olsun ama ne yazık ki o da birçok kişinin bütçesini aşmakta. Stoklarda varsa seçeneklere 16 GB eklettirmeye çalışacağım ama bildiğim kadarıyla stoklarda bu ekran kartının 16 GB versiyonu yoktu. Siz yine de tabii bir kontrolünü sağlarsınız. O halde artık testlere geçelim. Farklı grafik ayarlarında test ettiğimiz VOK Spring 2 tavsiye sistem bakalım tüm bu oyunlarda neler yapabilmiş. Şimdi her zaman olduğu gibi güzel müzikler eşliğinde arkamıza yaslanıp kayıt programından dolayı kaybımız olan 3 FPS'i de gördüğümüz sonuçlara ekleyerek sistemin performansını hep birlikte canlı şekilde izleyelim.
Ray Tracing ve DLSS açık kapalı şekilde senkron sahnelerde sistemin tüm performansını ayrıntılı olarak sizlere göstermek istedim. 8 GB ekran kartı tabii günümüzde bariz bir şekilde sınır ama bütçe olarak daha yukarıya çıkamayanlar için de seçenekler ne yazık ki çok fazla değil. B580 falan var bu segmentte ama o da Nvidia'nın sahip olduğu grafik teknolojilerinden yoksun. Artık duruma bakıp karar vermesi size kalıyor. Stok soğutucu testlerde kendinden beklenen performansı sağladı. Yani bütçeniz varsa tabii diğer soğutuculara bakarsınız. Ama sadece 32 GB RAM veya soğutucu alacak kadar bütçeniz varsa, yani bu ikisi arasında bir seçim yapmanız gerekiyorsa bence sistemi 2x16 şeklinde 32 GB RAM olarak sipariş vermeniz daha iyi olur. Soğutucu eklemesini sonradan da kolayca yaparsınız. Evet, umarım ihtiyacı olan herkese faydası olan bir tavsiye sistem olabilmiştir. Sistemi satın alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Kanala destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmanız bizi çok mutlu eder. Destek olan herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.